Evet arkadaşlar, Mat Kafası kanalına hoş geldiniz. Yaş problemleriyle karşınızdayım. Öncelikle konuyu uzatmadan hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar, yaş problemlerinde benim şöyle bir tablom var. Önce, bugün, sonra, kişi bir, kişi iki. Tabii bu baktığınız zaman bu kişi bir, kişi iki değil, kişiler de olabilir bir tanesi. Anne olur, çocuklar olabilir. Onlara göre dikkat etmemiz ve hazırlamamız gereken tablo. Tabloda uygun yerlere e, değişkenlerimizi atırdığımız zaman çok güzel şeyler olabiliyor bu tabloyla ilgili. Bir kişinin bugünkü yaşı x ise a yıl sonra anlatmama gerek yok. X artı a, a yıl önce x eksi a'dır. İki kişinin yaşları toplamı, buraya dikkat. X ise a yıl sonra yaşları toplamı x artı iki a olacak. A yıl önce de x eksi iki a. Çünkü her biri a artacağı için yaşlar toplamı da iki a kadar artacak. Ya da her biri a azalacağı için yaşlar toplamı da x eksi iki a kadar. İki kişi arasındaki yaş farkı hep sabittir. Hiçbir zaman değişmez. Yaşlar toplamı, yaşlar oranı bunlar değişebilir yıllara göre ama yaşlar farkı hep sabittir. Doğum yılı küçük olanın yaşı büyüktür. Birinin doğmasına A yıl var diyorsa soruda o kişinin yaşını eksi A olarak kabul edebiliriz. Tek değişkene bağlı kalmaya her zaman gayret ediyoruz. N kişinin yaş ortalaması bugün x ise A yıl sonra x artı A'dır bu ortalama. A yıl önce de x eksi A'dır. Hemen hızlı bir şekilde örnekler üzerinden o hem formülümüzü hem de şeyimize gösterelim. Gürhan'ın on yıl önceki yaşı Göktaş'ın on yıl sonraki yaşına eşittir. Gürhan'ın yaşı ile Göktaş'ın yaşları toplamı yüz ise Göktaş kaç yaşındadır? Bakın on yıl önceki yaşı Göktaş'ın on yıl sonraki yaşına eşitse bunların arasındaki yaş farkı yirmidir arkadaşlar. Yaş farkı eğer yirmi ise Gürhan Göktaş'tan yirmi yaş büyükse, şimdi sen Göktaş'a X dersen Gürhan'a ne demelisin? X artı yirmi demelisin. Madem yaş farkı yirmi olarak şey yaptım. Bunları topladığın zaman ne oluyormuş? yüz yapıyormuş. iki x artı yirmi eşittir yüz. iki x eşittir seksen. X eşittir kırk yapar. Neyi soruyor peki burada? Göktaş kaç yaşındadır diyor. Göktaş kırk yaşında çıktı arkadaşlar. Evet. Bir annenin yaşı altmış, kızının yaşı on altıdır. Kaç yıl sonra annenin yaşı kızının yaşının üç katı olur? Bakın anne, kızı dedim. Bunların önceleri var, bugünleri var, yarınları var, yani sonraları var. Ee, annenin yaşı neydi? altmıştı. Kızının yaşı da on altıydı. X yıl sonra. X yıl sonra altmış artı X olmaz mı anne? Kızı da on altı artı X olmaz mı? Peki üç katı olmasını istemiş. Yani bunu diyor üç ile çarp buna eşitle diyor.
E, altmış artı x eşittir kırk sekiz artı üç x'ten. Bunu buraya, bunu bu tarafa, iki x eşittir on iki, x eşittir ne yaptı? altı çıkmış oldu. Demek ki kaç yıl sonra? altı yıl sonra olacak doğru cevabım. Bir annenin yaşı üç çocuğunun yaşları toplamının dört katıdır. iki yıl sonra annenin yaşı çocukların yaşları toplamının iki katından sekiz fazla olacağına göre en büyük çocuk en az kaç yaşındadır diye sormuş bize soruda. Şimdi anne dedim, çocuklar dedim, bakın bu sefer. Önceleri var, bugünleri var ve yarınları var bunların. üç çocuğun yaşları toplamı dört katıysa çocuklara x derseniz anneye ne demek zorundasınız? dört x demek zorundasınız. iki yıl sonra anne dört x artı iki yaşında olurken çocuklar kaç çocuktu? üç çocuk muydu? Çocukların yaşları toplamını yazdığım için ben bu haneye her biri iki artacağı için x artı altı yaşında olmaz mı çocukların yaşları toplamı? Peki bu bunun neye oluyormuş? iki katından sekiz fazla oluyormuş. Yani şunu iki ile çarptığınızda iki x artı on iki artı üzerine sekiz eklediğinizde şunun neye eşit oluyormuş? dört x artı ikiye eşit oluyormuş. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa attığınızda iki x eşittir. Buradan yirmi, on sekiz mi yapmış oldu? Baktığınızda hemen. X eşittir de neymiş? dokuz. En büyük çocuk en az kaç yaşındadır diye sormuş. Çocukların yaşları toplamı bugün dokuz. En büyük çocuk en az kaç yaşındadır? Yani yaşlar birbirine yakın olacak. Hani buna iki desem birine, en küçüğüne. Ortancaya üç desem, en büyüğe de en aşağı dört derim. dördün altına ne yapamam kesinlikle? İndirgeyemem ve yaşlar toplamı da dokuz olmuş oluyor. En büyük çocuk en az dört yaşında olmuş oldu. Zeynep'in yaşı Elif'in yaşının üç katı, Ceren'in yaşının yarısı kadardır. Burada Zeynep var, Elif var ve Ceren var. Bu çocukların önceleri var, bugünleri var ve yarınları var. Zeynep'in yaşı Elif'in yaşının üç katı. Yani Zeynep'e üç x dersek bugünü gidelim yazalım. Bugüne yazacağız çünkü yanlış yere yazmayalım. Elif'in yaşının üç katı. Ceren'in yaşının yarısı kadarsa Ceren de altı x midir? Ceren'in yaşı Zeynep'in yaşının üç katından üç yıl sonra. üç yıl sonra bu ne olacak? üç x artı üç olacak. Bu x artı üç olacak. Bu da altı x artı üç olacak diyor. Zeynep'in yaşının üç katından otuz eksik olacak diyor. Ceren'in yaşı Zeynep'in yaşının üç katından otuz eksik olacak. üç çarpı x artı üçten Ceren'in yaşı Zeynep'in yaşının üç katından otuz eksik olacak. Ceren'in yaşı neydi? altı x artı üçtü. altı x artı üç Zeynep'in yaşının üç katından otuz eksik olacak. üç çarpı üç x artı üçten otuzu ne yapacaksınız? Çıkaracaksınız. altı x artı üç eşittir dokuz x artı dokuz eksi otuz. Bunu da bu tarafa, bunu bu tarafa. üç x eksi yirmi bir bu tarafa geçerse artı yirmi oluyor. üç x eşittir yirmi dört oldu. X eşittir ne yapmış oldu? sekiz çıkmış oldu. Demek ki beş yıl sonra hepsinin yaşları toplamı nedir? Demek ki bugünlerde bu Zeynep arkadaşımız üç kere sekizden yirmi dört yaşında, Elif arkadaşımız sekiz yaşında, Ceren arkadaşımız da kırk sekiz yaşında. Şimdi bugünkü yaşları toplamı bunların otuz iki, kırk sekiz daha yaptığınızda seksen mi yapıyor?
Peki beş yıl sonraki yaşları her biri beşer artacağı için on beş artmayacak mı o zaman baktığımızda? seksen artı on beşten de cevabımız ne olacak? doksan beş olmak durumunda. kırk sekiz kişilik bir grubun yaş ortalaması yirmi beş, gruptaki kadınların yaş ortalaması yirmi yedi, erkeklerin ise yirmi birdir. Grupta kaç erkek vardır? Şimdi kırk sekiz kişilik bir grup var, yaş ortalaması yirmi beş. Erkeklerin yaş ortalaması yirmi bir, kızların yaş ortalaması ise yirmi yedi. Şimdi arkadaşlar kızlar ve erkekler, kızlar x kişi ise erkekler kırk sekiz eksi x kişi değil midir? Peki bir şey daha söyleyeceğim. Eğer bunlar eşit adette girselerdi, kızların yirmi yedi, erkeklerin yirmi bir olsaydı bunlar toplanıp ortada yirmi dörtte buluşmayacak mıydı? Görüyorum ki grubun ortalaması kızlara daha yakın. Fizikteki tork mantığını kullanacağız. Kızlara daha yakınsa eğer bu ortalama baktığınızda demek ki kızlara iki yakınlıkta, erkeklere dört yakınlıkta. Ha, demek ki kızlardan daha fazla kişi girmiş ki onların ortalamasına daha yakın. Hatta ve hatta ona iki ona dört olduğu için kızlardan iki x kişi varsa erkeklerden x kişi vardır. Tork mantığı ne derdi çünkü bize? Burası iki, burası dört. Bununla bunun çarpımı, bununla bunun çarpımında ne olmak zorunda? Moment aldığınız zaman eşit mi olmak zorunda? iki x çarpı iki, x çarpı dörtten. Demek ki kızlar iki x, erkekler x. Toplam grup üç x, üç x eşittir kırk sekiz, x eşittir nedir? on altı. Grupta kaç erkek öğrenci vardır? Evet, on altı erkek öğrenci vardır. Hocam bunu diğer yolla yapılır mı? Evet yapılır arkadaşlar. Bunu yapmak sizin elinizde. Ali ile kardeşi Ayşe'nin arasındaki yaş farkı annesi ile babasının arasındaki yaş farkına eşittir. Ali ile Ayşe'nin yaşı, Ali Ayşe'nin yaşındayken anne ile babanın yaşları toplamı elli birdi. Annesi ile babasının yaşına geldi. Annesi ile babasının yaşları toplamı altmış üç olacaktır. Ali Ayşe'den kaç yaş büyüktür? Ali var. Kardeşi Ayşe var. Şimdi buna ben K dersem yaşına Ayşe'nin, Ali'nin yaşına K artı X dedim. Peki anne var. Bir de baba var. Annenin yaşına A dersem babanın yaşını. Çünkü ne demiş? Ali ile annesinin, Ali ile kardeşi Ayşe'nin arasındaki yaş farkı annesiyle babasının arasındaki yaş farkına eşittir diyor. Ali Ayşe'nin yaşındayken anne ile babanın yaşları toplamı. Yani X büyük ya Ali Ayşe'den. O zaman baba da anneden X büyük değil midir? Babaya da A artı X dedim mi? Ali ile Ali Ayşe'nin yaşında iken daha önce olan bir mevzu. Yani X yıl kadar önce. X yıl önceye gidiyorum. Önce diyorum. Bugün diyorum sonra. X yıl önce K eksi X oldu. X yıl önce A eksi X oldu. X yıl önce A oldu. Anne ile babanın yaşları toplamı elli birdi. Yani iki A eksi X eşittir elli birdi. Bu denklemi kurdum. Annesi babasının yaşına geldiğinde, yani X yıl sonra olan bir mevzu. A artı X, A artı iki X, K artı X, K artı iki X.
Annesiyle babasının yaşları toplamı altmış üç olacaktır. Yani şunları topladığınızda iki A artı üç x eşittir altmış üç. Ali Ayşe'den kaç yaş büyüktür diye soruyor. Yani bize x'i soruyor. Burada x'i bulabilmek için a'ları gıdıklayalım. Tık buradan eksiyle çarptığım zaman fıçı fıçı gitti bunlar. Burada dört x kaldı. altmış üçten elli bir çıkarsa on iki yapar. X eşittir üç yaş büyük olmuş olur. Hem Ali Ay-, Ayşe'den hem de babası annesinden. Berk ile Emel'in yaşları toplamı yaşları farkının altı katıdır. üç yıl sonra bu kat yedi olacağına göre Emel ile Berk'in yaşları farkı kaç olabilir? Berk ile Emel'in yaşları toplamı yaşları farkının altı katıdır. Ne demiştik? İki kişi arasındaki yaş farkı hiçbir zaman değişmez. Yaşları farkına x diyelim. Yaşları toplamı bugün için ne olur? altı x olur. altı katıymış çünkü. üç yıl sonra yaşları farkı üç yıl sonra yaşları farkı yine x olmaz mı arkadaşlar? Ama yaşlar toplamı her biri üçer artacağı için altı x artı altı olacaktır. Ve bu bunun bu sefer yedi katına eşit olacağı için altı x artı altı eşittir yedi x mi olacak? Ve buradan x'in eşittir altı olduğunu mu göreceğiz? Emel ile Berk'in yaşları farkı kaç olabilir diye sormuş. Neden kaç olabilir diye soruyor. Emel mi büyük Berk'ten, Berk mi büyük Emel'den bilmiyoruz. Emel büyük Berk'ten olsun. O zaman ne olacaktır? altı olabilir veya eksi altı da olabilirdi. Gökçe Gülay'ın yaşındayken Gülay'ın yaşı on bir idi. Gülay Gökçe'nin yaşına geldiğinde Gökçe otuz iki yaşında olacaktır. Buna göre Gökçe Gülay'dan kaç yaş büyüktür? Gökçe var soruya konu olan, Gülay var. Gökçe Gülay'ın yaşındayken diyorsa Gökçe Gülay'dan nedir zaten? Büyük müdür? Gökçe'nin yaşına e, büyüğü temsilen B, Gülay'ın yaşına da A diyelim. Gökçe Gülay'ın yaşındayken, yani A yaşındayken Gülay'ın yaşı on birdi. Gittim o on bir yazdım. Yani bununla bunun arasındaki farkla bununla bunun arasındaki fark birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. B eksi A eşittir A eksi on bir. Buradan ne bulmuş oluyorum? B eşittir iki A eksi on bir bulmuş oluyorum. Yani iki katından on bir eksik buluyorum B'yi. Gökçe otuz iki yaşında olacaktır diyor. Gülay Gökçe'nin yaşına geldiğinde, yani Gülay B olduğunda Gökçe de otuz iki yaşında olacakmış. Yani burada aslında otuz iki eksi B de B eksi A'ya neymiş? Eşit miymiş? Buradan da iki B eksi A'yı ne bulmuş oldum? otuz iki bulmuş oldum. Şimdi bu iki denklemi burada çözecek olursam B yerine iki A eksi on bir yazarsam şurada otuz iki yerine koyma metodu. iki çarpı iki A eksi on bir eksi A. Ne oldu? Dağıttım. dört A eksi yirmi iki eksi A'dan üç A eksi yirmi iki. Değil mi? Baktığımızda evet otuz iki eşittir iki B eksi A. B yerine iki A eksi on bir yazdım. iki kere iki dört A eksi yirmi iki eksi A üç A eksi yirmi iki olmuş oldu. Eşittir otuz ikiye.
otuz ikiyi buraya attım. Eksi yirmi iki bu tarafa geçince elli dört oldu. üç A eşittir elli dört ise A eşittir on sekiz olmuş oldu. Gökçe Gülay'dan kaç yaş büyüktür diye soruyor. A'yı on sekiz olarak yerine koyarsanız hemen iki B eksi on sekiz diğer tarafa artı on sekiz olarak gidecek. elli, B eşittir yirmi beş olmuş oldu. Ee, demek ki Gökçe yirmi beş yaşında, Gülay on sekiz yaşında. Kaç yaş fark vardır bunların arasında? yedi yaş fark vardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki ders görüşünceye dek esen kalın, hoşça kalın, mat kafasıyla kalın.